Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere gördüğünüz gibi Minecraft oynuyoruz. Ve şu anda ilk bir serimize başladık. Bu bölümü oynayacağız. Seriler gelecek. Abone ve like atmayı unutmayın. Seed falan girmedim. Hile de yapmayacağız yani. Sizlere bugün gelişip oynayacağız yani normal bir soru. Şimdi hadi bakalım. İlk önce bir bonus sandığıyla başlayalım. Güzel şeyler çıktı. Şöyle bir alalım. Tamam. Şimdi alacağım ki şunları çünkü ev falan yapacağım hemen. Biz hile yapmayacağız. Bunu arkadaşlarımla da oynayacağım. Yani tek başıma sadece oynamayacağım. Şuradan bir meşaleleri alayım. Zaten iki tane var. Şimdi bakın şuradan birazcık odun kasalım. Alalım bir odunlarımızı. Madene ineceğim. Taş bir bulayım. Bu arkadaşlar açtığım şu anda bölüm yani seri seri olacak. Seri seri halinde. Şimdi şöyle şöyle bir bakalım. Şunu şey yaptım da şöyle döndük. Şunu at. Biraz şunlardan da lazım. Çünkü ev yapan, yaparken lazım olur. Şimdi siz de Minecraft oynuyorsanız yani gelin beraber oynayalım. Şimdi şöyle bir gidelim. Şuraya bir tırmansaydım ya ben. Gitseydim. Bakalım ne varmış burada. Tamam, normal alan. Alan. Bakalım ne. Şöyle bir taş kazalım da biraz. Taştan kazma falan yapak. Fırın yapak. Çünkü lazım olacak yani. Oyunun sesini var kıstım. Tamamdır. Şöyle alanı açtım ki taş kırayım. Arkadaşlar Bedwars veya Blok, Blockman Go aranızda oynayan varsa ismini yorumlara yazsın. Beraber oynayalım. Ben de ona arkadaşlık atayım. Veya siz bana atın. Benim ismim zaten oynadığımda görürsünüz.
Ben eskiden hep Skyblock oynuyordum da Bed Wars'ta. Şimdi yani Skyblock iyi değil. Neyse ben kazıyım. Şu anda bizim konumuz Bed Wars değil, Minecraft. Güzel, bu abone ve like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlara da ne isterseniz onu yazın yani. Ne videolar çekelim. Şuraya öylesine toprak koydum. Crafting table falan yapalım masası. Ya ben niye gidiyorum? Şunları alıp yapak. on tane var da odunumuz. Yine yap. Şuradan hızlıca bir ev yapayım. En iyisi. Kılıç da yapalım. Kılıcın hasarı daha çok. Bir şey ben oynadığım için şeyde B T A'dayım şu anda. B T A'da daha çok oluyor kısır. Kılıç. Ev yapmak için bize lazım olan şeyleri alalım bir. Bunlar dönüştür. Şunları da dönüştürek. Madem girdik buraya. Şuradan şuraya at. Şunu da al. Desen yapmak için kullandım da bunları. Biraz daha odun lazım. İşi biraz daha bulak. Arkadaşlar bu oyunun sesi biraz gelmiyor, gelmemiş olabilir. Oyunun sesini çok fazla açtığında da benim sesim gelmiyor yani. Şöyle bir gidelim. Evimizi yapalım. Akşam olmadan. Yatak bulmam gerek. Şimdi arkadaşlar ben bir yatak mı bulsam? Bakalım etrafta koyun falan var mı? Şurada direkt taş varmış da aslında. Tamam arkadaşlar, şurada koyunlar var. Gidip onları bir öldürelim. Ha, suya düşmeyecek. Koyunları bir öldürelim. Evet, şimdi orada koyun var. Bir tane de siyah koyun var burada. Bunu öldürmedim. Beyaz koyun buldum, öldürdüm. Yatağımızı yaptık. Kurt mu var? Kurt var ama koyuna niye saldırmıyor? Allah Allah. Ben niye saldırmıyorsun sen?
Derilerini alalım ki zırh yapalım. Şimdi köy falan bulsam iyi olur da. Tamam, bu da öldü. İlk kurtun yanına gidelim. Siz en çok kılıç mı kullanıyorsunuz yoksa balta mı? Ben gelince nasıl oldu? Kurta vurdum. Ne? Ben şuraya doğru bir gideyim. Köy mü var burada? Yoktur. Bu harita ne yüklemiş? Burası alan dışı mı? Şurada mağara falan var. Spawner var. Şuradan kazanın maden gördüm. Gidelim şimdi madene doğru. Bakalım madene düşeceğiz mi? Altında olmuyor. Madene yok. Madene yok. Neyse ben her zaman taktiğimi kullanayım. Lapis elmasa doğru gidiyorum. Lapis taktiği var. Bunu yaparak bize şey yaparız. Buluruz. Bir elmas bulursa. Ha, mağara. Tamam, ne varmış? Spawner'ın olduğu yer mi? Arkadaşlar böyle iyi görüyor musunuz? Sonra ben gece görüşü bir şey yapayım. Hmm, alsam mı? Demir var da şurada. Neyse bu bölümde hile olmadığı için gece görüşünü de almayacağız. Diğer bölümlerde falan seride yani alayım mı arkadaşlar? İkinci bölümü vardı istiyorsanız bu videoya bir like atın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Ne videosu çekelim? İstediğiniz oyunu çekeriz yani. Siz yeter ki isteyin arkadaşlar. Şuraya bir meşale koyayım, ben bir şey bilmiyorum. Kömür de var. Sahalar neresi? Meşaleyi de alalım. Arkadaşlar bu arada benim şu anda vermiyor ki. Ne lan? Az önce ben bir telefon vermedim. Evet. Altı altı.
Aşağı düşmeyeyim de. Şunları şuraya atak. Risk almayayım diye öyle yaptım da. Bakalım şimdi şu şeyler de iyi ışık yapıyor bari. En azından siz iyi görün de. Şuraya bir doğru gidelim. Bu arada bir şey gözükmüyor. Biraz kapalı. Demir görüyor sanki ya. Şuraya gidelim. Bakalım burada neler var. Aşağı insem bence. Aşağı ineyim aynen. Kömür falan yok mu ya? Tamam, kömür var. Kömürleri alalım da bari. İyi şeyler yapak. Meşale yapalım. Şimdi ben bunları kırarken siz de şuradan bir, bir saniyeliğine abone like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadardı. <clears throat> Diğer bölümü istiyorsanız gelecek yani. Siz yeter ki bekleyin. Yakın zamanda gelecek. Siz video, siz abone ve like attıkça. Hadi görüşürüz herkes. Allah'a emanet.